Merhaba, bugünkü 65 yaş ve üstü egzersizlerine hoş geldiniz. Umarım diğer egzersizlerimi yapmışsınızdır ve izledikten sonra bana bir like vermişsinizdir diye düşünüyorum. Bugün tamamen yani biraz daha uzun oturarak yapacağız egzersizlerimizi. Bacaklarınızın kuvvetinin gitmemesi bu dönemde çok önemli. Lütfen buna özen gösterin. Aslında hareketin ideali eller kalçanın yanında olabilir. Ama geriye doğru yatarak yapabilirsiniz. Hareketlerimize başlıyoruz. Ayakları kendinize doğru çekin ve bırakın rahat. Nefes verip çekin. Ellerinizi koyuyorsanız lütfen böyle omuzlarınıza doğru çökmeyin. Kendinizi hep yukarıya doğru itin ve parmak uçlarını uzat. Çek kendine doğru flex ve uzat. Çek kendine doğru ve uzat. Çek ve bekle. Burada dururken tek bacak nefes verirken yukarıya doğru kaldırıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve indiriyorum aşağıya. Kollarımı uzatıyorum öne. Kürek kemiklerimi çekiyorum geriye doğru. Sırtımı iyice uzatıp kürek kemiklerimi öne alıyorum. Nefes al, çek, ver nefes ve uzat. Al nefes, çek, ver nefes, uzat. Al nefes, çek, ver nefes, uzat. Al nefes ve ver. Son ve uzat, bekle. Karnınızdan geriye doğru başlıyorsunuz yuvarlanmaya küçücük ve karnınıza doğru bakarken gelin öne. Half roll down, nefes al ve geriye. Ver nefes ve gel öne. Al nefes ve geride. Ver nefes ve gel öne. Son iki tane nefes al ve geride. Ver nefes ve gel öne. Sırtı dik tut. Dizleri bükebilirsiniz. Burada rahat edeceğiniz bir yer olsun. Nefes verirken öne doğru hafif uzuyorum. Nefes alıp düzeliyorum yukarıya. Ver nefes ve uza öne. Al nefes ve düzel. Bu arada ayak tabanlarınızı da birleştirebilirsiniz. Bunların hepsi bir opsiyon. Ben sadece ufaktan bir yol göstermek istiyorum. Önemli olan bunu böyle yapmaya başladığınızda zaten otomatikman kendinizin hareketler ekleyeceğini tahmin ediyorum. Yavaşça uzuyorum öne ve yavaşça düzeliyorum yukarı. Son bir tane yavaşça uza öne Ve gel geriye. Bacaklarımı uzatıyorum ve omuzlarımdan biraz daha geniş bir şekilde açıyorum. Sırtım uzun. Önce çene başlıyor. Çene göğüs kafesine yaklaşsın. Yavaşça bütün omurları yuvarlayarak öne doğru iyice esneyin. Ve yuvarlanarak düzelin yukarıya. Al nefes ve verirken yavaşça uza öne doğru. Al nefes ve geride. Ver nefes, baş başlıyor ve uza öne. Al nefes ve geride. Son, ver nefes ve uza öne. Al nefes ve geride. Kollarım açık yanda. Nefes alırken çeviriyorum vücudu. Buradan ayağımın dışına doğru uzuyorum öne. Kuşu ısırıyorum ve geliyorum geri. Al nefes, çevir vücudu, uza öne. Ve ver nefes, gel. Nefesi değiştiriyorum. Şimdi al nefes, çevir, öne 3 nefes verirken gidiyorum. Nefes, ver, ver, ver ve al. Aldım tekrar öne, ver, ver, ver ve alırken çeviriyorum vücudumu öne, ver, ver, ver nefes, al ve çevir, ver, ver, ver nefes ve al. Tekrar bacaklarımın arasını kapatıyorum. Kapattığımı varsayın. Çok yakışıklı bir şey yatıyor çünkü burada. Şöyle onu azıcık sıkıştırayım. Eller arkada. Tek ayağımı kaldırıyorum yukarı. Bu sefer yana doğru açıp kapatıyorum 10 tane. 10. Nefes al ve verip kapat. 8, 7, 6, 5, neydi? Çökmüyorduk. Böyle 4, 3, 2, son ve koy. Öbür taraf. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve koyuyorum. Öne doğru iyice esniyorum. Streçlerinizi ihmal etmeyin. Evde kalın, hareketsiz kalmayın ve sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.